Herkese merhabalar. Yine Didim'den, Akbük'ten, Aslı ben, Demirbaş İnşaat ve Yatırım'dan. Bugün Akbük'ün yine güzel bir lokasyonunda bulunan butik bir sitede, şöyle aradan <laughs> deniz manzarası görüyoruz şimdilik ama eve çıktığımızda daha da muhteşem bir manzarayla karşılaşacağız. Sitemiz küçük, sakin bir site. Yönetimi vesaire kurulmuş, yerleşik bir site. Yaklaşık iki ay, iki yıldır da pardon, aktif yaşam var site içerisinde. Şimdi daireye doğru hep birlikte yol alalım. Böyle park alanları var sitenin. Hemen her dairenin önünde iki üç araçlık, hatta daha fazla da olabilir, araçlık park yerleri mevcut. Şimdi dairemizin bulunduğu bloğa doğru gidiyoruz. Yine Saplıada mevkindeyiz. Bizim Demirbaş İnşaat'ın sitelerinin olduğu Yakamoz evleri. Biraz bizim çalışma bölgemiz de oldu bu lokasyon sanırım. E, Saplıada'dayız yine. Bizim Demirbaş İnşaat'ın müteahhitliğini yaptığı Yakamoz evleri ve Yakamoz evleri sitelerinin olduğu bölge burası. Ben bu bölgeye özel lokasyon diyorum. Çünkü gerçekten manzara anlamında da çok böyle yokuş çıkmadan da konuta ulaşması kolay bir lokasyon burası. Evet, burada biraz lokasyon da belli oluyor. Ali Rıza Bey böyle bir çevreyi göstersin. Hatta daha önce tanıttığımız Begonvil Suite projesinin de alanı görünüyor buradan. Şöyle küçük küçük butik üç tane site var bu lokasyonda. Gördüğünüz gibi yerleşmiş, temiz bir site burası. Evet, daireye girdik. Ee, dairelerde benim önemsediğim noktalardan birisi şu koridor alanının kullanışlı bir hale getirilmesi. Hemen burada örneğin girer girmez sağ tarafta bayağı geniş, ciddi depolama alanı olabilecek bir vestiyer var. Kaç kapılı? dört sekiz kapılı. Alt kapılar da bayağı büyükçe. Sol tarafta banyo yer alıyor. Ee, biz aydınlatamadık ortamı çünkü sigortasını bulamadık dairenin ve panoyu çok fazla karıştırmak da istemedik. Çünkü yaşayan ailelerimiz var. Şöyle bu dairemiz eşyalı satılık. Gördüğünüz, yani videoda gördüğünüz bütün eşyalar fiyata dahil olacak. Demir dökümün örneğin güzel bir termosifonu var. Arçelik çamaşır makinesi, çamaşır askılı, çok da güzel dekoratifte burada bir raf var. Sepetleri de belki hediye olarak alırız. Banyo dolabı da mevcut. Ali abi oraya da isterseniz bir gösterelim.
Şimdi bir salona bakalım, ondan sonra odaları dolaşırız. Salonumuza gördüğünüz gibi kullanışlı, şık böyle küçük minimalist döşenmiş bir salon. Ee, özellikle yazlık olarak kullanmak isteyenler için minimalist eşya yetiyor zaten. Daha fazla ne, ne kadar kalabalık eşya daha dar bir kullanım alanı. Koltuğumuz da yeniye yakın. Şöyle örtüsünü açayım. Tozlanmasın diye ev sahibimiz güzelce örtmüş. Mutfak dolabı burada. Kullanışlı, hoş bir antrasit. Hatta antrasitin de çok güzel bir tonu. Ankastresi var, bulaşık makinesi var. Küçük bir masamız var, buzdolabımız, televizyonumuz, T V ünitemiz, balkon için bir masa sandalyemiz var. Odalara da bakalım, sonra balkon kısmına geçeriz. Buranın perdelerini de çok seviyorum. Güzel, modern bir havası var. Şöyle camınızdan Akbük'ün muhteşem manzarasını da görebiliyorsunuz. Yine koyun ortasındayız. Akbük koyunun tam ortasındayız. Perdemizi kapatalım. Şu perdeyi de bir göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Böyle hoş bir perde. Buradan da balkona çıkış var. İki kapılı küçük bir gardırobı yaz için yeter. Diğer odamıza da geçelim. Bu odamızda iki tane tek kişilik yatak. Yine iki kapılı küçük bir gardırobı. İki çocuklu bir aile için ya da misafir odası olarak da kullanılabilecek bir oda. Perde de yine aynı perde. Burada da bloğun üst katta havuzu var. Sitenin pardon. Şurada merdivenler mevcut. Havuza çıkılabiliyor. Sitenin devamı böyle devam ediyor. Yukarıda da bizim yakamoz evleri sitemiz var. Sineklikler takılı dairenin. Koltuk örtülerini de sevdim. Renk seven bir ailemiz ev sahibi. Şimdi dairenin en güzel yerlerinden birisine balkona çıkalım. Balkon da bu arada ciddi genişmiş. Aynen. Şöyle geniş bir balkon. Hem yemek masası sığar buraya hem de küçük bir salıncak çok rahatlıkla sığar. Evet, az önce de bahsetmiştim. Diğer oda da balkona çıkıyor. Ben bunu da bir avantaj olarak görüyorum. Açamıyorum. Kliması takılı. Diğer odalarda klima var mıydı ona dikkat etmedim. Bir de onlara bakalım.
Odalarda sanırsam klima yok. Odalarda klima yok. Tek klima. Gerçi burası hani yaz için genelde tek klimayla ısınabilecek bir ölçüde. Birçok insan da bu şekilde kullanıyor. Ya da yeni alıcı tercih ederse kendisi klimayı takar. Evet, lokasyonu gördünüz. Ben manzarayla ilgili çok şey anlatmaktan hoşlanmıyorum. Zaten gözün gördüğünü de insanlara tek tek anlatıp da zaman kaybına dönüştürmeyi de çok mantıklı bulmuyorum. Böyle dairemiz full eşyalı satılık. Ee, biraz da acil satılık. Onu da paylaşayım sizlerle. Eğer ilgilenirseniz fiyatı da piyasanın çok altında. Telefon numaramız biraz sonra arkadaşımız videonun görsellerinin altına ekleyecek. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Güzel günleriniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.